Bu devenin diyor ciğeri delik. İnanmıyorsanız diyor açalım bakalım. Bir çıkarıyorlar ciğeri delik. Kadı şaşırıyor, adam şaşırıyor. Ya sen nereden bildin bu hayvan? Kadı efendi diyor. Oradan biliyorum ciğerinin delik olduğunu. İşte buradan şuraya geliniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ben ümmetimi tanıyacağım. Adamın birinin bir devesi varmış. Kaybetmiş. Arıyor, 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 arıyor. En sonunda adamın birinin sürüsünde devesini buluyor. Gidiyor diyor ki bu deve benim. <laughs> Adam diyor nereden senin ya? Bu deve diyor benim. Aralarında niza çıkıyor. Diyorlar hep beraber kadıya. Kadı alıyor bunları karşısına. Birisi diyor ki davacı bu deve benim diyor. Öbürü de diyor ki benim de bu deve diyor benim. Peki diyor aranızda delil var mı? Öbür deveyi sahiplenmiş olan adam benim delilim yok diyor. Ama kaybeden adam diyor ki kadı efendi benim diyor delilim vardır. Bu devenin diyor ciğeri delik. İnanmıyorsanız diyor açalım bakalım. Eğer benim dediğim gibi çıkarsa bu adam diyor bana bir deve alacak. Eğer bunun ciğeri delik çıkmazsa ben bu adama bir deve alacağım. Kadı da soruyor davalıya kabul ediyor musun? <laughs> Ya diyor ederim tabi diyor ya bu adam. Alıyorlar kesiyorlar hayvanı, açıyorlar içini, bir çıkarıyorlar ciğeri delik. Kadı şaşırıyor, adam şaşırıyor. Ya sen nereden bildin bu hayvanın? Hadi tamam anladık senin hayvanın da. Kadı efendi diyor. Bu hayvan zamanında yeni doğurdu ve yavrusunu çok küçükken gözünün önünde can verdi. O zaman öyle feryat, öyle bir figan attı ki ve dedim ki bunun diyor kesinlikle ciğeri delindi bu devenin dedim. Oradan biliyorum ciğerinin delik olduğunu. İşte buradan şuraya geliniyor. Yarın Ruzi Mahşer'de Arasat Meydanı'nda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ben ümmetimi tanıyacağım. İçlerinden sen, sen, sen gelin buraya diyeceğim. Aynı bir ananın babanın evladını tanıdığı gibi tanıyacağım. Adamın devesini tanıdığı gibi tanıyacağım. Nereden tanıyacağım? Onların abdest azalarındaki nurundan tanıyacağım. Bizim dertlenmemiz lazım. Ciğerimizin şöyle biraz sanki delinmese bile bir yara olması lazım ya. Ciğerimizin biraz acıması lazım. Ya ben ne yapsam da ne etsem de şu Ramazan'ı güzel geçirsem, ne yapsam da ne etsem de bu Ramazan'da affolunsam, ne yapsam ne etsem bu Ramazan cehennemden beraatımı alsam derdi ciğerimize işleyecek. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizi ciğerimizden tanıyacak.